Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Eyes oynuyoruz. Yani yarrağı yediğimizin işareti bu. Bir tane yavşak altın torbalarını düşürmüş burada. Biz de topluyoruz enayi gibi amına koyayım bunu. Şu ne? Göz buldum. Ananın amına girsin göz. Gözler bir siker adı yok ki amına koyayım. Ya öğret bana oyunu. Sikeceğim belanı ha. Oğlum inşallah gelmez ya. Şu ne? Mutlu aile tablosu. Geç. Korkuyorum ya. Ananı sikeyim. Vallahi bu oyunu en son yedi yıl önce falan oynamışımdır ya. Hala da korkuyorum amına koyayım bu oyundan. Oo bak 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 depar atıyor amına koyayım. Bak bak bak. Bunlar önemli kişiler herhalde. Neredesin lan? Dur ya, gözüm ağrıdı. Üst katta bir bok yok. İn aşağı. Ananı sikeyim. Tekrardan oynuyoruz. Şimdi onun anası siktim ben. Şimdi siktim onun anasını. Orospu çocuğu beklesin. Vallahi merdivenin altından geçmek de uğursuzluk getiriyor derler de yapacak bir şey yok amına koyayım. Tam yolun ortasına koymuşlar. Yarrak gibi dikilmiş orada. Şimdi ben nereden gideceğim? Depoya indim. Orgazm geçiriyor amına koyayım bunlar da. Kaç diyor amına koyayım. Nereye kaçayım oğlum? Kimden kaçacağım? Ananı sikeyim geliyor. Deparat deparat. Orospu çocuğu. Bu koşuşta sen beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Amına koyayım seni. Anadolu çocuğuyuz oğlum biz. Oğlum bu yürümüyor ya. Koşmuyor ki bu. Gelmiyor değil mi? Yüz kat, yüz kat daha çok güvenli amına koyayım. Üç çık üst kata. Geldi ondan nasıl sikerim üst katta. Üst katı ezbere biliyorum şu an. Gözleri de topla da gözler bir sikere de yok ama şimdi toplayacağım. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Şu keseler nerede ya? Bana kese lazım. Bir kese daha burada. Şuralarda da var herhalde. Yürüsene amına kodum çocuğu. Oyun donuyor ya.
Oğlum oyun çok donuyor. Şuradan bu odada çok donuyor. Ne oldu az önce? Mutlu aile tabloları. Bunların tablolar yan çeviriyor o zaman. Burası neresi? Burası sokuş odası. Çık şu sokuş odasında. Bak ses geliyor. Anasını sikeceğim. Ses geliyor. İn aşağı. Muhtemelen üst katta bu. Şimdi biz de depoya ineceğiz. Biraz da depoyu ezberlerim. Nerede şu an bu orospu çocuğu? İnşallah gelmez amına koyayım. Kocası bunu eve almıyor diye gelmiş benim peşimden koşuyor. O altın kesesi var şurada iki üç tane. Ya lan bu niye böyle açılıyor yavaş yavaş? Anahtar bulmalıyım diyor da açılıyor amına koyayım burası. Hadi ha gayret amına koyayım. Giremiyorum ki orospu çocuğuna. Kanka şu kalın boruyu alacaksın, ona anasını götüne döşeceksin. Nerede bu şu an yaratık? Yaratın anasını sikeyim. Kaç kaç oğlum, kaç diyor bu. Nerede şu an bu? Nereden geliyor? Nereden geliyor bu şu anda? Kaç diyor bir de ya. Nereden geliyorsun? Altı kesi var. Al al al, kaç kaç kaç. Tam götümün dibinde amına koyayım. Kaç kaç kaç. Gir üst kata, gir üst kata. Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamayacağım amına koyayım, bitiriyorum burada.